Evet, selamlar. Eee, bizim domainlerimizde kullanılan conversion rutinleri var. Eee, bunlar arasında en çok kullanılan alfa rutini. Bu alfa rutini ne yapıyor? Eee, örnek veriyorum, bir tabloya kayıt atarken eee, eğer orada bir alfa rutini varsa attığınız tablodaki herhangi bir alanda o tabloyu atarken başına sıfır ekliyor. Karakter uzunluğu kadar. on karakterlik bir alana siz yirmi beş yazdığınız zaman mesela başına sekiz tane sıfır koyuyor ve bol sıfırla başlayan, sonu yirmi beş olan kaydı atıyor. Rutinler bu şekilde çalışıyor. Şimdi bu biz programda bununla ilgili nasıl durumlarla karşılaşıyoruz? Ee, bizim de bu şekilde atmamız gerekiyor veya başındaki sıfırları kaldırmamız gerekiyor. Bu tarz durumlarda bizim kullandığımız bir fonksiyon var. Conversion, exit alpha, input veya output şeklinde. Ee, bir örnek bir senaryo canlandırmak için e, mesela bizim standartta iki tane tablomuz var. Ee, K N A bir ve Works ve W B A P tabloları. Şöyle mesela S on altıya gidelim. K N A bir tablosu. K N A birde mesela Q N R alanı var. Customer. Ee, bunu biz çoğu zaman W B A P tablosundaki Works alanıyla match ediyoruz. Ve oradan eşleşen veya işte başka join'ler de yapıyor. Oradan eşleşen kayıtlarla ilgili belli başlı işlemler yapıyoruz. Şimdi bunu neden bahsettim bundan? S otuz sekiz işlem koduna gidelim. Change'le girelim buraya. Ee, örnek veriyorum, ben bir select atacağım. Select. Mesela Q N R alanını çekeceğim. From K N A bir tablosundan into table data L T Q N R dedim. Buradaki Q N R'leri aldım. Bir de gidelim W B A P tablosuna. Select atalım. Oradaki de works'leri alalım. W B A P dedim. Into table data L T W B A P dedim. <clears throat> İki tane select attık. Ee, daha sonra biz L T W B A P tablosunda loop dönelim. Şöyle assigning field symbol L F S W B A P dedim. Burayı düzeltelim. Read table komutumuz var bizim. Bu bir internal tablodan kayıt okuyoruz bu e, yapıyla birlikte. Mesela Q N R'den e, L T Q N R tablosundan kayıt okuyalım. L F S Q N R dedim. With key e, ne? Yani hangi key'i eşleştirerek okuyalım? Q N R'deki Q N R alanıyla bizim loop sırayla döneceğimiz L F S W B A P'taki works alanını eşleştirsin. Eğer bu iki tabloda, yani başarılıysa bu işlem, bu iki tabloda eşleşen kayıt varsa bir mesaj yazsın. Write e, iki tabloda eşleşen kayıt bulundu şeklinde. Tamam.
Şimdi ben bunu direkt F sekizde yürütüyorum. Yürüttüğüm zaman aslında eşleştirebildiyse e, başarılı olacak ve bunu, bu mesajı yazacak bize ekrana. F sekizde yürütüyorum. Hiçbir şey dönmedi. Bir daha yürüteyim. Dönmedi. Bunun sebebi ne? Aslında bunun sebebi e, Q N R alanının, şöyle tıklayalım. Mesela şurada Q N R'ye gidelim. Q N R'nin data type'ı char on ve içerisine girdiğimiz zaman şurada domainine giriyorum. Alfa rutini var. Yani başına sıfır ekleyerek on karakterli olarak tutuluyor buradaki veriler. E, Works'e bak baktığımız zaman bu da char dört tipinde. Şöyle Works'in içeriğine girdiğimiz zaman herhangi bir rutin bulunmuyor. Aslında buradaki e, eşleşen kayıt var fakat bunu kendisi eşleştiremedi. Çünkü data tiplerinden kaynaklı. Şimdi biz bu durumda ne tarz bir yaklaşım sergiliyoruz? Ba- az önce bahsettiğim gibi videonun başında conversion, exit, alpha, mesela şöyle yıldız diyelim. Alpha input, alpha output var. Mesela input başına sıfır ekliyor, output da başındaki sıfırları kaldırıyor. Biz input kullanalım. Mesela ne? Bizim bu works alanımız daha küçük karakterliydi. Data tipi. Buraya works'i verelim. Loop hattında döndüğündeki her works için bu fonksiyona sokacağız bu works'i. Çıkış olarak da mesela şurada bir data tanımı yapalım. Data L V works type e, Q N R tipinde çıksın. Şöyle şuraya da L V works'i yazalım. Fonksiyonda şurayı da aktif edelim. Her yani loop'ta her döndüğü satırın works'ini fonksiyona verecek. Başına sıfırlar ekleyecek ve bu L V works değişkenine atayacak bunu. Biz de aramamızı bu L V works'e göre yapalım. Şurada da clear edelim. L V works değişkenimizi her seferinde yenisini verebiliyor olsun. Şimdi bu şekilde hiç e, debug koymadan çalıştırdığım zaman e, gördüğünüz gibi yazdı. Burada eşleşen her kayıt e, ilgili mesajımızı bastı, bulabildi. Çalışma mantığına bakacağımız zaman şöyle gelelim adım adım. F sekizde yürütüyorum. Burada Q N R tablosundan bin üç yüz altmış dört satır veri çekti. V B A P tablosundan yedi bin satır çekti. Ve döngüye giriyor. L F S V B A P. Şu an elimizde yani şurada ilk, ilk kayıttan başlıyor. on on kaydından sırayla hepsi için gezecek.
on on için geliyor. Mesela L V vergs'imiz boş. F altı ile geçiyorum. L V vergs'in başına gördüğünüz gibi altı tane sıfır ekledi ve on on yaptı. Daha sonra okuyor. Başarılı mı? Başarısız. on on değeri Q N R tablosunda yokmuş. Biz de bunu teyit edelim. Burada var mı? Ee, şuradan tıkladığımız zaman set filter on on yok veya e, iki, dört, altı koydum. Evet, yok. Ee, bulabildiklerini, yani buraya dolayısıyla geçiyor, clear ediyor vergs'ini ve devamında tekrar geliyor, arıyor, bulduklarını da yazıyor. F sekiz ile bitiriyorum. Tabii bu aslında eski sintaksla yazım şekli. Bunun bir de yeni sintaksla yazım şekli var. O daha kolay. Mesela e, hatta buradaki tanımı da kaldıralım. Nasıl yapabiliriz? Direkt inline declaration'la, yani satır iç hemen hemen o an tanımlayarak, direkt değişkenin değerini de atayarak yapabiliyoruz bunu. Yine L V vergs dedim. Ee, bunu şu şekilde açıyorum. Bu A B A P'ın vergs'i, rutinimizin adı alfa alfa eşittir in dedim. Out da diyebilirim. Out dersem başındaki sıfırları kaldırıyor. In dedim. Tekrardan köşeli parantezimi kapattım. Köşeli parantez içerisine aslında değişkenimizi yazıyoruz. Şimdi ne yaptı? Burada başına alfa in ekledi. Fakat bu yeterli mi bizim? Hayır, değil. Ee, neden? Vergs alanına baktığımızda char dörttü. Char dört olana kadar aslında başına sıfır ekleyecek. Yani vergs değeri beş ise sıfır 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 beş olacak. Bunu bizim ona tamamlamamız lazım. Bunun için de direkt hiç e, ekstra bir değişken tanımlamamıza gerek yok. Yine burada conversion N R diyerek bu şekilde. Yani tek satırda bu işi çözebiliyoruz. Aktif ediyorum. Az önce yaptığı işlemleri şurada bakalım. F sekiz ile çalıştırdım. Yürüttüğüm zaman gördüğünüz gibi direkt başına altı sıfırı on onu getirmiş oldu. Yine F sekizde yürütüyorum. Şöyle şuradan kaldırayım. Yine aynı şekilde buluyor oldu. Ee, bu şekilde bu tarz uyuşmazlıkları e, hem yeni sintaksla yapmak daha tabii doğru olur. Daha iyi olur. Yeni sintaksa alışmak açısından. Ee, bu tarz uyuşmazlıkları bu şekilde çözebiliyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.